Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün size bin sekiz yüz yetmişli yılların başında Amerika'nın Kansas eyaletinde evlerinin bir bölümünü dinlenme tesisi olarak kullanan Amerika'nın ilk seri katil ailesi olan Bender ailesini anlatacağım. on dokuzuncu yüzyılda Amerika'nın birçok yerinde iç savaş ortamı vardı. Kansas da bu yerlere dahildi. Amerikan birlikleri bölgede yaşayan Kızılderililerle kanlı savaşlar verdi. Amerikan birliklerinin galip gelmesi sonucu bu bölgeler Kızılderililerden arındırıldı. Kansas Labette kasabasındaki Osage Kızılderilileri çıkarılıp Oklahoma'ya gönderilirken burası Avrupalı halkın yerleşebileceği bir bölge haline getirildi. Bu sırada Almanya'dan göç edip gelen Bender ailesi de Kansas Labette kasabasına bu şekilde yerleşti. Bölgeye yerleşen ilk beş aileden biri olan Bender ailesi burada yaklaşık yüz altmış dönümlük bir araziye sahiplerdi. Bender'lar John Bender Senior, eşi Elvira Bender, oğlu John Junior Bender ve kızları Kate Bender olarak dört kişilik bir aileydiler. Bender ailesi üyelerinin profili oldukça tuhaftı. Dostane bir tavırları kesinlikle yoktu. John Bender ailenin reisiydi. Yaklaşık altmış yaşlarında bir adamdı. İngilizcesi çok zayıftı. Çevresinde yüksek sesle konuşan, boğuk sesli, kaba bir adam olarak tanımlanırdı. elli beş yaşındaki Elvira da aynı şekilde komşuları tarafından sert tavırlı bir kişi olarak bilinirdi ve kendisine dişi şeytan derlerdi. Garip aile evlerini Osage Trail diye ticaret yapan insanların sık kullandığı yolun üzerine kurdu. Evleri tek odalıydı. Bu odayı bir perde ile ikiye bölmüşlerdi. Arka tarafta kendileri yaşıyordu. Ön tarafı ise oradan gelip geçen yolcular için tarım gıdaları satan bir dükkan ve yemek yiyebilecekleri küçük bir lokanta, bir dinlenme tesisi olarak işletiyorlardı. Ancak bu tesis yolcular için hiç de güvenli bir yer olmayacaktı. Aile dinlenme tesisinin yanı sıra çiftçilik ve hayvancılıkla da uğraşıyorlardı.
John Bender ve eşi Elvira Bender'ın İngilizcesi pek iyi değildi. Öyle ki insanlar onları anlamakta zorluk çekiyorlardı. Ailenin oğlu John Bender Junior yirmi beş yaşında, sarı saçlı ve ince bıyıklı, yakışıklı bir adamdı. Alman aksanıyla da olsa akıcı İngilizce konuşuyordu. Kate Bender ise yirmi üç yaşındaydı. Çekici ve kültürlü bir kadındı. O da aynı şekilde Alman aksanıyla akıcı İngilizce konuşuyordu. Kate, hastaları iyileştirmek, ruhları çağırmak ve hayaletleri kovmak gibi doğaüstü psişik güçlere sahip olduğunu iddia ediyordu. Kate'in popülaritesi Bender Hanı'nı iyice cazip bir merkez haline getirmişti. Ve bununla beraber bin sekiz yüz yetmiş bir yılına gelindiğinde olaylar başlayacaktı. Mayıs bin sekiz yüz yetmiş birde Drew Creek'te kafası ezilmiş Jones adında bir adamın cesedi bulundu. Ancak üzerinde pek fazla durulmadı. Şubat bin sekiz yüz yetmiş ikide Jones ile aynı yaraları olan iki kişinin daha cesedi bulundu. bin sekiz yüz yetmiş üçe gelindiğinde o bölgeden geçen kayıp insanların raporları yaygın hale gelmeye başlayınca bir panik ortamı oluştu. Öyle ki insanlar o yoldan gelip geçmeye korkar oldular. Zaman zaman şüpheli bazı insanlar tutuklanıp suçsuz oldukları anlaşılınca serbest bırakılıyordu. Civarda katili bulunamayan birçok benzeri olay olmaya devam ederken bin sekiz yüz yetmiş üç yılında George Newton Longcore ve on sekiz aylık bebeğinin kaybolmasıyla bir takım ipuçları bulunacaktı. George Newton komşu doktor William Henry York'tan bir vagon almış ve atlarıyla Independence'dan yola çıkmıştı. Ancak kendisinden bir daha haber alınamadı. George da diğer insanlar gibi Labette yolundan bir daha geri dönememişti. Fakat onun kaybolması doktor komşusu William'ın dikkatini çekmişti. Eşi hayatını yeni kaybetmiş olan George yanında on sekiz aylık bebeğiyle nereye gitmiş olabilirdi? Doktor William York, George'un vagonunun Fort Scott'ta bulunduğunu öğrenince derhal iz sürmek için yola koyuldu. O da diğer yolcular gibi yol üzerinde dinlenmek için Bender'ların tesisini fark etmiş, yemek yemek için burayı tercih etmişti. Ancak maalesef ki bu tercih onun hayatına mal olacaktı.
Doktor William York'tan bir daha asla haber alınamadı. Onun kaybolmasıyla insanlar ayağa kalkacaktı. Doktor William York, Independence'da tanınmış nüfuslu bir aileye mensuptu. Kardeşlerinden birisi Albay Ed York, diğeri ise Kansas Eyalet Senatörü Alexander York'tu. Kayıp abisinin izini sürmek üzere yaklaşık elli kişilik bir bölüğü yöneten Albay York, yol boyunca gördüğü herkesi sorguladı ve bölgedeki tüm çiftlik evlerini ziyaret etti. Sıra Benders'ların hanına gelmişti. Albay hana vardığında Benders'lara abisini görüp görmediklerini sordu. Bender ailesi Doktor William York'u daha önce görmediklerini söylediler. Albay onlara şimdilik inanmıştı. Albay bölgede araştırmalarına devam ettiği sırada Elvira Bender'ın bir kadını bıçakla tehdit ettiğini duyunca gözlerini yeniden Bender ailesine çevirdi ve buraya geri dönmeye karar verdi. Ancak Elvira Bender ve ailenin diğer üyeleri hiçbir suçlamayı kesinlikle kabul etmeyerek albayı evden kovdular. Albay artık iyice işkillenmişti. Bu ailenin masum olduğuna inanmıyordu. Albay tarafından kasaba halkının ve Bender ailesi erkeklerinin de katılımıyla okul binasında bir toplantı düzenlendi. Gündemde tabii ki Doktor William York ve diğer kayıp insanlar vardı. Toplantıda tüm ailelerin hanelerinin aranmasına karar verildi. Bender ailesi yaklaşmakta olan tehlikenin farkına varmıştı. Albay York'un birkaç hafta önceki ziyaretinden bu yana Benders'larla ilgili güçlü şüphelerine rağmen kimse onları izlemedi ve maalesef ki kaçtıkları günler boyunca fark edilmedi. Bender'ların evine gittiklerinde tüm hayvanların öldüklerini fark ettiler. Ve içeride Bender ailesinden tek bir kişi bile yoktu. Resmen evlerini terk etmişlerdi. Hayvanları da muhtemelen açlıktan ölmüşlerdi. Albay York'un da dahil olduğu arama ekibinin burnuna çok kötü kokular gelmeye başladı. Burada bir yatağın altında bir tuzak kapısına rastladılar. Resmen şok oldular. Bu gizli kapı da neyin nesiydi? Kapıyı açtıklarında bir oda ile karşılaştılar. Burada hiçbir ceset yoktu. Ancak her yerde pıhtılaşmış kanlar vardı. Ve o kokuların topla, toprağa ıslanmış kandan geldiğini düşündüler. Bunun üzerine derhal evin etrafını, tüm bahçeyi kazmaya başladılar. Doktor York'un cansız bedeni o akşam bahçede toprağın altında bulundu.
Kazı derinleştikçe kanlı Bender ailesinin yüzü de gün ışığına çıkmaya başlıyordu. Ertesi sabah bahçede ve kuyuda dokuz kişiye ait parçalar meydana çıktı. George Long'un ve on sekiz aylık bebeği de buradaydı. Bender ailesi ardında onlarca ceset bırakarak kayıplara karışmıştı. Bu sırada ailenin elinden kurtulan bazı görgü tanıkları çıktı ortaya. Bir Katolik rahip Bender adamlarından birinin büyük bir çekiç gizlediğini gördüğünü iddia etti. Bu noktada rahatsız olup oradan hızla ayrıldığını söyledi. İddialara göre hanın içinde Kate'in misafirlere yemek ikram ettiği bir masa bulunuyordu. Masanın hemen arka kısmında ise kumaş bir perde bulunuyordu. Bu perde aslında kötü bir tuzağın parçasıydı. Kate'in görevi hana gelen misafirleri bu perdenin ön kısmındaki masaya oturtup onlara çeşitli sorular sormak ve içlerinden uygun kurbanı seçerek elinde bir çekiçle perdenin arkasında bekleyen babası John Bender'a beden diliyle işaret vermekti. Baba John elindeki çekiçle kurbanların başına düşene kadar vuruyor, oğlu ve eşi Elvira da bıçakla saldırıp insanları öldürüp alttaki tuzak kapıdan mahzene atıyorlardı. Gece vakti ise komşular görmeden bahçeye gömüyorlardı. Yetkililerin kanısına göre bu cinayetler maddi sebeplerle işlenmemişti. Resmen zevk için işlenmiş cinayetlerdi bunlar. Öyle ki Bender ailesi evden ayrılırken değerli mülklerini yanlarına almamışlardı bile. Bender'ların ardından yapılan araştırmalarda şok edici bilgiler de gün yüzüne çıkmaya başladı. Bender'ların oğlu olan John Junior Bender aslında bir Bender değildi. Gerçek adı John Gephardt'tı. Bu durumda Kate ile kardeş olmama ihtimalleri yüksekti. Zaten bazı komşular onların kardeş değil karı koca olduklarını iddia ediyordu. Daha sonra ise aslında hiçbirinin Bender olmadığı anlaşıldı. Sadece Kate'in Elvira'nın öz çocuğu olabileceği düşünülüyordu. Baba John Senior Bender ise Almanya'dan ya da Hollanda'dan göç etmeden önce John Flincher'dı. Yani Bender'ların kimliği tamamen sahteydi. Bu sebeple yakalanmaları artık çok daha zordu. Tüm bu iddiaların ardından ailenin yakalanması için para ödülü koyuldu. Dedektiflere göre aile üyeleri toplu halde değil ayrı ayrı kaçmış, farklı bölgelere dağılmışlardı. Vagon izlerini takip eden dedektifler sürdükleri izin sonunda boş bir vagonla karşılaştılar.
Bir dedektif aile üyelerinin cansız bedenlerine rastladığını iddia etti. Ancak orada cesetler hiçbir zaman bulunamadı. Para ödülünü duyan birkaç kanunsuz grup toplandı. Onlar da çeşitli iddialarda bulundular. Kanunsuz bir grubun aslında Benders'ları yakaladığı ve diri diri yaktıkları, Kate dışında hepsini vurduğunu söylediler. Başka bir grup ise Benders'ı yakaladıklarını ve cesetlerini Verdigris nehrine atmadan önce onları linç ettiklerini iddia etti. Bir diğeri ise Benders'ı bir silahlı çatışma sırasında öldürdüğünü ve cesetlerini çayıra gömdüğünü iddia etti. Fakat bunların hiçbiri ispatlanamadı ve para ödülüne kimse hak kazanamadı. bin sekiz yüz seksen dört yılında baba John Bender'ın eşkaline uyan birisi Montana'da bir cinayetten tutuklandı. Yakalanan adamın teşhisi için derhal Kansas'a haber gönderildi. Ancak kimliği belirsiz bu adam kaçmaya çalışırken ayağını kesti ve kan kaybından hayatını kaybetti. Adamın kimliği tespit edilemeden defnedildi. Belki John Bender'dı, belki değildi. Bu hiçbir zaman bilinemedi. bin dokuz yüz, pardon, bin sekiz yüz doksan yılında ise bir anne kız hırsızlıktan Michigan'da tutuklandı. Kadının adı Almira, kızının ise Elizabeth'ti. Bu kişilerin Elvira ve Kate olduğu düşünüldü. Teşhis için derhal Kansas Labette kasabasına getirildiler. Ancak maalesef ki yine yanlış alarmdı. bin dokuz yüz yirmi yılında ise Los Angeles'ta yaşayan bir adam yan komşusunun kendisinin Kate Bender olduğunu iddia ettiğini söyledi. Belki de doğruydu. Ancak bu da hiçbir zaman kanıtlanamadı. Bender ailesinin kaçış hikayesi ve aranmaları dilden dile, iddiadan iddiaya sonraki elli yıl boyunca devam etti. Resmen efsane oldular. Fakat asla yakalanamadılar. Bu Amerika'nın ilk seri katil ailesiydi. İnsanlar onları bir şekilde merak ediyor, yakalanmalarını istiyor. Hatta çeşitli yerlerden Bender'ların çiftliğini ziyarete gelip fotoğraflar çekiyorlardı. Kansas Cherryvale Müzesi'nde Bender'ların kullandığı çekiçler sergileniyordu. Müzenin yerini değiştirmek için girişimlerde bulunduğunda bir tartışma konusu haline geldi. Bazı yerliler kasabanın Bender cinayetleriyle tanınmasına itiraz etti. Bender eserleri bin dokuz yüz yetmiş sekizde kapanana dek Cherryvale Müzesi'nde kalınmasına karar verildi. Ve kapanana dek sayısız ziyaretçi ağırladı. Bunun dışında evden çıkan diğer eşyaların da Amerika'nın çeşitli müzelerinde sergilendiği bilinmekte.
Evet arkadaşlar, bir suç dosyasının daha sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer bu tür konular dikkatinizi çekiyorsa lütfen beni takip ederek destek olmayı unutmayın. Başka bir konuyla görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.